Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Rusya-Ukrayna arasındaki çatışmalar tüm hızıyla devam ederken, Ghost of Kiev, yani Kiev'in hayaleti olarak adlandırılan bir pilot, halkın kahramanı haline geldi. İsmi açıklanmayan kahramanın, 6 Rus uçağını düşürdüğü iddia ediliyor. Hayalet pilotun başarıları, ülkenin resmi hesaplarından da paylaşılmaya başlandı. Söylentilere göre hayalet, Rus uçaklarını düşürdükten sonra ortadan da kayboldu. Ukrayna'nın Avrupa Birliği temsilcisi ise, Ukrayna'nın MiG-29 savaş uçağı pilotu, hava savaşlarında tek bir günde Ruslara karşı 6 zafer kazandığı ifadelerini kullandı. Hayalet pilotun üretilmiş bir kahramanlık hikayesi olduğunu düşünenler de var. Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığı saldırı, ülkede ve sosyal medyada bir kahraman ortaya çıkardı. Çatışmaların ilk gününde Ukrayna ordusuna bağlı bir uçağın 6 Rus uçağını düşürmesiyle başlayan kahramanlık hikayesi, özellikle sosyal medyada Kiev'in hayaleti ifadelerinin kullanılmasına neden oldu. Adının Vladimir Abdonov olduğu söylenen tanınmamış bir pilot, ülkesini savunmak için savaşan, çatışmanın ortasında olanlara umut olan bir kahraman olarak adlandırıldı. Ukraynalılar ise, Kiev'in hayaleti pilotunun MiG-29 Fulcrum uçağında olduğunu, vatandaşlara güç verdiğini ve çatışmadan galip çıkacaklarına inanmalarına yardımcı olduğunu vurguladı. Pilotun ülkesini savunduğu ve görevini tamamladıktan sonra ortadan kaybolduğu için, Kiev'in hayaleti olarak tanımlandığı ifade edildi. Ukraynalı yetkililer kahramanın varlığını doğrulamazken, sosyal medyadaki iddialara göre hayalet, 24 Şubat 2022'de 2 Su-35, 1 Su-27, 1 MiG-29, 2 Su-25 olmak üzere toplam 6 Rus uçağı düşürdü. Ukrayna'nın resmi Twitter hesabı ise kahraman pilot hakkında yazı yayımladı. Yazıda, insanlar ona Kiev'in hayaleti diyor. Ve haklı olarak, bu Ukrayna Hava Kuvvetleri ası, başkentimiz ve ülkemiz üzerindeki gökyüzüne hükmediyor ve işgalci Rus uçakları için şimdiden bir kabus haline geldi ifadeleri yer aldı. Ukrayna'nın Avrupa Birliği temsilcisi Mykola Tochitski, resmi Twitter hesabından yaptığı açıklamada, Ukrayna'nın MiG-29 savaş uçağı pilotu, hava savaşlarında tek bir günde Ruslara karşı 6 zafer kazandığı ifadelerine yer verdi. Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin envanterinde 4 farklı savaş jeti bulunuyor. Bu uçakların hepsi Rus yapımı. MiG-29, 37 adetle Ukrayna ordusunun en fazla sahip olduğu savaş jeti. MiG-29'u 32 adetle Su-27 takip ediyor. Üçüncü sırada 17 adet Su-25 ve 12 adet Su-24 bulunuyor. MiG-29, 1981 yılından beri kullanılıyor. Saatte 2400 km hıza çıkabilen MiG-29'un boş ağırlığı 11 ton, dolu ağırlığı ise 14.9 ton. Hayalet pilotun sürdüğü iddia edilen uçak, 2.25 Mach hızına çıkabiliyor ve 1430 km menzile sahip. MiG-29'lar ihtiyaca göre donatılabiliyor. Bu uçaklarda makineli topun yanı sıra roket, füze veya bomba kullanılabiliyor.
17 metre uzunluğunda ve 11 metre genişliğinde olan uçak, 3500 kilogram yakıt alabiliyor.